Ben e, Profesör Doktor Önder Ergönül, Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda Koç Üniversitesi İş Bankası Enfeksiyon Hastalıkları Merkezi Direktörüyüm. Bulaşıcı hastalıklar e, bir kişiden bir kişiye bulaşabilen e, hastalık anlamında geniş bir tanım e, içerir. Örneğin kalp hastalıkları bulaşmazlar, onkolojik hastalıklar bulaşmazlar, yani kanserler bulaşmazlar ama mikro canlılar nedeniyle bazı hastalıklar bir kişiden başka bir kişiye bulaşabilir. Buna bulaşıcı hastalık diyoruz. Hatta bazen de salgın yapabilirler. Öyle ki e, aile halkını etkileyebildikleri gibi çok daha geniş toplumsal düzeyde e, salgın yapabilir. E, bunun rakamların, ülkelerin e, katılmasıyla epidemi, daha sonra da pandemiye varan, çok yakında bir örneğini yaşadığımız kovid on dokuz gibi bir noktaya varabilirler. Bulaşma yolları çok farklıdır e, bulaşıcı hastalıkların. Çünkü mikroorganizmaların ya da mikro canlıların e, bulunduğu yere bağlı olarak tercih ettikleri organlar nedeniyle e, birçok hastalıkta bulaşma yolu değişebilir. Kabaca e, solunum yolları, e, ishalli hastalıklar ağız e, dışkı yoluyla, cinsel yolla ya da deri yoluyla birçok mikroorganizma vücudumuza girebilir ve bulaşabilir. Ülkemizde dünya ile birlikte tabii ortak en sık görülen bazı hastalıklar var. Bunların çoğu tüm dünyada hemen hemen ortak görülür. Örneğin solunum yolu enfeksiyonları ya da ishalli hastalıklar. Bunlar dünyada en sık olan enfeksiyonlardır. Bir de idrar yolu enfeksiyonunu da üçüncü sırada ekleyebiliriz. Bunun dışında e, cinsel yolla bulaşan hastalık dediğimizde bir dönem H I V de gerçekten dünyada belli yerlerde çok fazla görülüyordu. Ama ülkemizde dünyanın diğer ülkelerine göre biraz daha göreceli olarak az görülmekte. Bir de ülkemize özgün başka hastalıklar da var. Örneğin Kırım Kongo kanamalı ateşi de bizim ülkemizde sıkça görülebilen, kene yoluyla geçen, vektör denilen sinek, kene gibi böcekler aracılığıyla geçen, taşınan mikroorganizmaların sonucunda gerçekleşiyor. Belirtiler de bu hastalıkların geçtiği yere göre, bulaştığı organa göre değişmekte. Solunum yolu enfeksiyonlarının nihai hedefi akciğerlerdir tabii. Hepsi akciğere kadar ulaşmaz. Üst kısımda kalırsa üst solunum yolu enfeksiyonları diyoruz. Akciğerlere kadar uzanırsa alt solunum yolu enfeksiyonları. E, ishalli hastalıklar gastrointestinal sistem dediğimiz, yani mide bağırsak yoluyla, ağız yoluyla aldığımız mikrocanlıların enfeksiyonu sonucunda oluşur. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar yine farklı özellikler gösterir. Üriner sistem enfeksiyonları da idrar yollarında yanma, ağrı gibi karşımıza gelebilir.
Genel olarak bulaşıcı hastalıklardan korunmanın e, ortak yolu var mı acaba? Yani bütün bunlardan nasıl korunabiliriz? En ortak yol aslında el yıkama ve kişisel hijyen önlemleri. Ee, gelişmiş toplumlarda kişisel hijyenin çok rahat uygulandığı yerlerde e, korunma ihtimali çok daha rahattır ve e, bulaş ihtimali son derece düşüktür. E, ve bu çerçevede kişisel korunma ve el yıkama oldukça önemlidir. Bazı hastalıklar ağır seyredebilirler. Kabaca kovid on dokuzda gördüğümüz gibi hafif, orta, ağır ve kritik durumda seyir söz konusu olabilir. Bu hastalığın yine özelliğine göre ağırlaşması durumunda ona göre tedavisi değişebilir her bir hastalıkta. Hastalanma ihtimali olduğu zaman semptomlar, yani belirtiler yine etkene göre değişeceği için bu durumda hekime tabii ki başvurmak önemlidir. Ama öyle durumlar vardır ki hekime başvurmadan önce de bizim alabileceğimiz önlemler olabilir. Örneğin basit bir ateş yükselmesi, bir nezle gibi durumda kendi başımıza belki önlemler alabiliriz. Fakat ciddiye vardığımız zaman hakikaten hekime başvurmamız gerekir. Hastalandıktan sonra elbette hekim önerileri doğrultusunda hareket ederiz. Ama hastalığı yeneyim mantığıyla kendimizi yormak, üstüne gidiyorum mantığıyla daha da ters hareketler yapmak, ters davranışlarda bulunmak doğru değildir. Örneğin e, solunum yolu enfeksiyonlarında veya ishal olunduğunda sıvı kaybı dinlenmek çok esastır. Bunun yerine kendimizi yormamalıyız ve e, sağlıklı beslenmeye dikkat etmemiz gerekir. Burada iyileşmek için elbette hekim tavsiyesiyle bir takım ilaçlar verilir ve gerekirse her zaman değil ama bazı durumlarda antibiyotikler kullanılabilir. Yani mikro canlıları hedefleyen antibiyotikler kullanılır. Bunun yanı sıra kişinin dinlenmesi, uygun egzersizler yapması, sağlıklı beslenmesi ve uyku, düzenli uykusu çok önemlidir hastalıklardan korunmak için ve bir an önce iyileşmek için. En yaygın yöntem antibiyotiklerdir dedik. Bu antibiyotiklerin de çok dikkatli kullanılması gerekir. Ülkemizde çok fazla antibiyotik kullanılmaktadır gerçekten. Gereğinden fazla antibiyotik kullanılmaktadır solunum yolu enfeksiyonlarında. Çünkü solunum yolu enfeksiyonlarında en sık neden virüslerdir ve bu virüslere karşı antibiyotikler etkili değildir. Antibiyotikler ancak bakterilerde etkilidir.
E, ve bakteri enfeksiyonunu düşündüğümüz zaman antibiyotikler veririz. Ama böyle bir durum yoksa, virüsler e, etkili ise o zaman antibiyotik kullanmak yersizdir. O nedenle antibiyotik kullanmaktan kaçınmak gerekir. Peki antibiyotik kullanırsak ne olur? Çok fazla direnç gelişir. Bu kez gerçekten antibiyotik kullanmamız gereken durumlarda etkili olmadığını görürüz. Çünkü direnç gelişmiştir. O yüzden ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi fazla antibiyotik kullanımı. Bunu devam ettirmemek gerekir. Bulaşıcı hastalıklar sırasında eğer antibiyotik tedavisi başlanmışsa, örneğin alkol almak sakıncalı olabilir. Yine bu süreçte dinlenmek iyi olacaktır. Vücudu yormamak ve ağır hareketlerden, ağır sporlardan kaçınmak gerekir. En çok risk altında bulunan gruplar tabii korunmasız gruplardır. Bir, bir anlamda ile, uç yaşlar, yani en küçük yaş veya ileri yaşlar daha çok etkili olur. Kişisel bakımın yapılamadığı gruplar, bunu düşünebiliriz. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde evsizler ya da göçmen popülasyonlarda ya da yoksul kesim tabii ki çok daha fazla etkilenecektir. Yani e, gerektiği zaman uygun sıklıkla e, vücut hijyeni sağlamak amacıyla banyo yapamayan, yıkanamayan insanlarda enfeksiyon riski çok daha fazla. Kronik hastalıklarda e, yine risk grubu içerisinde sayılır. Çünkü her bir kronik hastalığın eklenmesi e, tedavi külfetini, kişinin e, yükünü daha da artıracak bir durumdur. E, bir kalp hastasını düşünelim, bir şeker hastasını düşünelim. Her aşamada bu tür hastalıkların da eklenmesi kişiyi e, anti, e, enfeksiyonlara daha çok maruz kılacaktır. O nedenle e, önleyici en, ön, tedbirler çok önemli, önleyici hekimlik çok önemli. E, tedavi olmaktansa kişilerin hasta olmamaya çalışmaları çok önemli. Bu açıdan aşılar da enfeksiyonlardan bizi korur. Gerekli aşıların sağlanması, e, gerek çocuk popülasyonunda gerek erişkin e, kesimde e, gerekli olunan aşıların yapılmasına büyük yarar vardır. Bu sayede birçok enfeksiyon hastalıklarından korunuruz.